Evet. Karlı olan yerin tam adı orası. Uzungöl'den, Yente Arpa Özü'nden Anzer Vadisi'ne, yani İkizdere o tarafa açılan, Anzer'e doğru bu tarafa açılan vadi arkadaşlar. Oradan geliyoruz. Şu silsile Ovit Dağları silsilesi ilerideki, ama bu tarafı karıştırmayalım. Burası da Ovit'ten gelip İspir Yedi Göllere doğru Aksu Gölleri arkaya kalıyor. Bu tarafa Çifte Göller, hemen arka Korhuni Gölleri, Duduhan Gölleri ve Salaçur Vadisi var. Hemen buradan dönüyoruz. Karşıya kadar gidiyoruz. Ama geçen gelen arkadaşlar anlayacaklardır, farkına varacaklardır. Şu karşıda yumurta gibi görünen en yüksek zirve Başakar zirvesi. Geçen zirve oraya yapmıştık arkadaşlar. O zirve, bu zirve ve o arada Dilek Dağları'nın bu tarafında Tatos Gölleri var ileride. Onun orada Tatos'a ilk kez bu kulüple birlikte zirve yapılmıştır, kayıtlara geçmiştir. Dönüyoruz. Bu arkası İspir tarafı dedik. İlerisi Kaçkar'ın arka tarafı Yusufeli. Bu taraf Çamlıhemşin. Şu görünen Osman Hocam söyledi. En yüksek rakımlı yayla Baldaş geçidi var orada. Tafur yaylası var. Türkiye'de en yüksek rakımlı olan yayla. O geçitten arkaya Senoz Vadisi, yani Çayeli'ni açıyoruz. Güneysu Vadisi'ni açıyoruz. Hem oradan hem o Marbu'dan yaylaları var. Yani aynı zamanda arkadaşlar dedik ya, bölge tıbbi ve aromatik bilgi açısından bu bölge çok önemli bir bölge. Arı ve bal üretimiyle de ünlüdür. Gelirken de gördük. Bölgede yaban hayatı, çengel boynuzu dağ keçilerinin ana yatağı bu bölgeler arkadaşlar. Bölgede ayrıca şurası Puşut Aşıtı. Puşut geçidi deniliyor. Yani Verçenik Vadisi ile Termes Vadisi arasında şuradan bir geçit var. Orada da bir buzul gölü var. Buradan aşağıya doğru Çat Vadisi'ne doğru iniliyor. Bölge ayı, bölgede ayı çok vardır ama otçul ayılar arkadaş. Etçil ayılar değil, otçul ayılar. Dediğimiz gibi yaban hayatı açısından bölgede nadiren kurtlar da görülmektedir ama en çok dağ keçileri ve çengel boynuzu dağ keçileri ana vatanı şu gördüğünüz arkamızdaki dağlar.